12 Ağustos gecesi resmi gazetede yayınlanan karara göre binek araç özel tüketim vergisi matrahları değişti. Karara göre %45'lik ÖTV dilimindeki matrah limiti 85.000 TL'den 92.000 TL'ye, %50'lik ÖTV dilimindeki matrah limiti ise 130.000 TL'den 150.000 TL'ye yükseldi. Bir örnekle açıklayacak olursak, net fiyatı 131.669 lira olan Seat Leon'un fiyatı 130.000 liranın üzerinde kaldığı için %80'lik dilime dahil oluyordu ve toplamda ödenmesi gereken rakam 280.999 TL oluyordu. Ancak şu anki düzenleme ile 131.669 lira net fiyatı olan Seat Leon yaklaşık 46.000 TL indirimle 235.000 TL'lere alınıyor olabilecek. Daha önce de 131.669 TL olan bu vergisiz fiyat bayiler tarafından indirim yapılarak 130.000 TL'ye %80'lik dilimden %50'lik dilime çekiliyordu ve bu fiyat üzerine seramik kaplama, cam filmi gibi ekstra işlemler uygulanarak 245.000, 250.000 TL'ye satılabiliyordu. Tabi bayide bulabilirsiniz. Bu yeni düzenleme ile fiyatların ne şekilde değişeceğini hep birlikte göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.